Halil'in de Rıfat'ın da döktükleri kanın karşılığını aldıklarını göstersin bana. Mehmet'imin yattığı yeri söyleyiversinler. Su dökecek mezarı bile yok Mehmet'imin. Yerini söylesinler. Nerede yatıyor Mehmet'imi söylesinler bana. Gidip başına bir Fatiha okuyayım.
Toprak Bey, yaşadıklarınızı hazmetmenin ne kadar zor olduğunu biliyorum.
Siz benim yaşadıklarımı nereden biliyorsunuz? Ayrıca siz beni nasıl buldunuz ya?
Çünkü sizi takip ettiriyorum.
Hı.
Gonca ile birlikte Havva Hala'ya gittiğinizi biliyorum. Orada duyduklarınızın sizi ne kadar derinden sarstığını da, Rıfat ve Halil Bey'in kaçamak cevaplarıyla kafanızın nasıl karıştığını da. Şunu bilin. İnkar, Atabey ailesi için bir aile geleneğidir.
Senin amacın ne arkadaşım ya? Sen neyin peşindesin?
Biliyorum çok öfkelisiniz. Biliyorum kafanız çok karışık. Ama lütfen size yardım etmem için bana izin verin. Sadece 5 dakikanızı istiyorum. Rica ediyorum. 5 dakika.
Neden geldik buraya?
Bir işletme düşünün. Her şeyiyle insanları sömürmek üzerine kurulmuş. Para için, kendi amaçları için en yakınlarını bile yok etmeyi göze almış. Kendi çıkarları için etrafındaki herkesi harcamayı düstur edinmiş. Siz de bütün bunların farkındasınız. Biraz ilerleyelim.
Burası da Gonca'nın hayalini gerçekleştireceği yer. Kimseyi ezmeden, kimsenin hakkını yemeden birlik olup el ele vererek de bu işin yapılabileceğini babanıza ve dedenize gösterin Toprak Bey. Bütün sevdiğiniz, güvendiğiniz insanları yanınıza alın. Gonca projesini hayata geçirmiş olsun. Siz size yakışmayan aileden kurtulun. Ben de Mehmet abime borcumu ödemiş olayım. Gonca'nın başarılı olması, işlerinin büyümesi, onun bu topraklarda başarılı olması Atabeylere verilecek en büyük ders olacaktır. Toprak Bey, teklifimi iyi düşünün. En doğru kararı vereceğinize eminim.